Misineye olta iğnesini bağlamak. Şu oltamız diyelim. Şu da iğnemiz. Ucunda iğne var. İğne altta kalıyor. Üst kısmına bir düğüm atıyoruz. Atabilirsek. Evet, bir düğüm attık. Şu fazlalığını kesmiyoruz. Yakıyoruz. Yaktık. Evet, burası topuz gibi oldu başı. Evet, şu da şimdi uzun misine ipimiz diyelim. Uzun misine ipimiz. Uzun misine ipinin bir yerinden tutuyoruz. İğneyi nereye bağlayacaksak. iki, üç, dört düğüm falan attık neyse. Çekiyoruz. Parmağımızdan çıkartıyoruz. Tutuyoruz böyle. İğnemizi geçirdik. Bunu da tekrar bu halkanın içinden geçiriyoruz ucunu. Bir de geçirebilseydik şunu. Evet. Dişinizle bir yardım edersiniz böyle. Evet. Gördüğünüz gibi olmuyor.